Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızıl içerisinde önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Umut ve Nursiyam ayrılığı yaşanıyor mu? En çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Umut biliyorsunuz adeta kendini nefret et demek için elinden geleni yapıyor. Tabii ki de bunalımda olduğu için bunları yapıyor. Bakalım Umut önümüzdeki haftalarda kendine kısa sürede gelecek mi? Çimler Umut ve Nursema ayrılmasını isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterin. Merak etmeyin arkadaşlar. Umut kendine gelecek ama iş işten geçmiş olacağını düşünüyorum. Bizler de açıkçası Umut ve ayrılmasını istemiyoruz. Ama dediğim gibi bir ayrılık yaşanacak veya tam da yaşanmak üzere olacak ama kısa sürede toparlanacaklar ve tekrardan barışacaklarını düşünüyorum. Detaylar geldi şuraya. Nusya Mavi Umut Çepesi'nde buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ve yandan Alev karakteri bebeğini aldıracak mı soruları sizlerden de çok şey geliyor. Merak etmeyin Alev de bebeğini aldırmayacak çünkü Alev güçlü bir karakter hiçbir şekilde de pembeye kod vermeyeceğini düşünüyorum. Detaylar geldi içeri de Sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.